Ne güzel bir konuya değindim biliyor musun? Aslında dolgu botoks bir estetik değil. Eğer cerrahi bir operasyon geçirirseniz siz estetikli olursunuz. Botoks zaten artık makyajın bir parçası haline geldi. Burada eğer senin çizgilerin çok yoğunlaşıyorsa ve o seni yaşlı gösteriyorsa botoks yaptıracaksın. Yani botoks çağın icadı. Bak bende de var. Herhangi bir doğal olmayan bir görünüm yok bence alnımda. Eskiden ilk yapılan botokslarda çok belki işte kaşlar çok sivriltilirmiş, işte çok donuk ifade olurmuş. Şimdi natürel botoks yapıyoruz. Bakın oynayabiliyor da. Hiç dolguya gelince de ay ben dolguya çok karşıyım diyor. Yanaklar gitmiş, çene geride, double chin gıdı çıkmış, nasolabial oluklar derinleşmiş. Niye karşısın kardeşim? Dolgu hyaluronik asitten oluşuyor. Hyaluronik asit senin cildinin ana maddesi, cildinin altyapısında var olan madde. Senin orta yüzündeki hyaluronik asitlerin aktıysa, eridiyse, nazolabial olukların derinleştiyse, çenen artık eriyip geriye gittiyse yaşla birlikte dolguya niye karşısın? Hyaluronik asit desteğiyle eksiğini yerine koyacağız. Biz bunu fazlalaştırmıyoruz, şişirmiyoruz seni. Kazak kadınları gibi yanaklarını şişirip gözlerini kısaltmıyoruz. Eksiği yerine koyacak kadar dozunda dolgu mükemmel oluyor. Bakın benim de şu hattımda 0,5-0,5 dolgu var. Burun köklerimde 0,5-0,5 hyaluronik asit dolgusu var. Dudağımda minimal bir dolgu var. Gözaltı ışık dolgusu 2 senede bir yaptırıyorum. Çünkü çöküyor. Yağ petleri veriyor. Yerine koyuyorum. Yani fazlasını değil. Şiş bir yüzüm var mı? Yok. Ha, evet şu anda var. Maseter. Diş sıktığım için maseterlerim çıkmış. 3-4 gün önce maseter botoks yaptık. 2-3 haftaya kadar maseterlerim de inecek. Yani şimdi ben botoksa karşıyım diye diş sıkmaya devam mı edeyim? Ya da yanak yağlarım daha da çöksün, iyice yaşlanayım mı? Niye? Eksiği yerine koyacak kadar dozunda dolgu botoks efsane. Cennetten çıkma.